Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eFootball 2025'te yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gelen güncelleme ile ilgili size göstereceklerim var arkadaşlar. Bugün çok güzel bir güncelleme geldi. Konami 30. yıl özel bir kampanya getirdi arkadaşlar ve kampanyada çok güzel etkinlik olabilir ama bizim için çok önemli olan top açılımı arkadaşlar. Nostalji formu da getirildi. Çok güzel diyebiliriz yani. 2015'te getirdiği 15. yıl özel forma diyebiliriz. 20. yıl özel işte 2015'te getirdiği forma arkadaşlar. Bu formayı hatırlıyorum. Hasan Mustan'da, Ümidi'de izlediğimde vardı bu formalar. Bu formalardan aldım ama burada almadım. Diyeceksiniz nerede aldın arkadaşlar? Bu bizim yan hesabımız. Yani ikinci kanalda çektiğim arkadaşlar hesap. Bunu eFootball 2016 geçimi düşünmüyorum. Neden? Ama çok iyi kadrolarım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kadromuz bu. Kalede Schmeichel'ımız var 105. Serginho var. Tony Adams var. Van Buyten var. Van Buyten Bayern Münih gidince arkadaşlar logosu böyle gözüküyor. Arnold'umuz var. Beckham'ımız var ama bu Beckham arkadaşlar yaş Beckham. Bedava verilen. Kvara'yı çıkarttık. Salah'ı çıkarttık. Bellingham, Mbappe ve Osimhen var arkadaşlar. Cruyff de hocamız. Eğer takas gelmezse eFootball 2026'da bu kadroyu sıfırlayacağım. Sileceğim arkadaşlar. Bütün oyuncuları silip göndereceğim. Ve hesabı kapatacağım arkadaşlar. Yedeklerimizde Diogo Costa, Bastoni, Van Dijk, Gravenberch, Hoeneß ve Hernandez, Rui Costa, Rafa Silva, Vinicius, David Villa, Fernando Torres ve Patrick Kluivert var arkadaşlar. Eğer dediğim gibi takas özelliği gelmezse bunları asıl hesabıma gönderemezsem arkadaşlar bütün oyuncuları sileceğim diyebilirim. Bu hesapta tek size göstermek için yapacağım. Onun dışında şimdi size göstereyim arkadaşlar. Nostalji etkinliği geldi. Nostalji etkinliğinde arkadaşlar şöyle kartla tıklayayım çünkü okuyamadım. PES 3'ten gelen PES 3 arkadaşlar. PES 2003'ten gelen Roberto Baggio kartı var arkadaşlar. 26 yaşındaki kartı Roberto Baggio'nun. Burada yazıyor. Piemonte BN diye yani Juventus'un 92-93 senesi kartı. Destansı kartı arkadaşlar. Onun dışında PES 6'dan Adriano geldi ve PES 2000 kaçmış bu? PES 2013 mü? Kaç okunmuyor arkadaşlar. PES 18 galiba. PES 17 PES 18 arkadaşlar. Ondan da Pique geldi arkadaşlar. 102 103 oluyorlar. Baggio 103 Pique 103 oluyor. Adriano 104 oluyor ve Baggio 104 oluyor. Benim diğer hesapta Adriano vardı. Ne demek istediğimi bugün gelecek videoda izlersiniz. Onun dışında kampanya, nostalji kampanyası geldi arkadaşlar. Dediğim gibi zaten şeyler gelmişti. Gösterdim bunları size. Onun dışında 30. yıl özel arkadaşlar 20 tane top olan bir paket geldi arkadaşlar. Ama şöyle bir sorun var, size sözleşmeye geleyim. Hangi oyuncuların gelebileceğini de konuşacağız arkadaşlar. Şöyle bir sorun var. Size oraya gelip de göstereyim arkadaşlar. Çok mu gittim ya?
Çok gittim. Bakın. 15'inde 10'unda açılacak arkadaşlar. Saat 5'e açılacak. 10'unda yani Temmuz'un 10'unda açılacak ve 15 günümüz var arkadaşlar önümüzde. Şu an bugün ayın arkadaşlar kaçıydı bakalım. 26'sı arkadaşlar. 15 gün gibi ve 14 gün gibi süremiz var arkadaşlar. 20 tane açma hakkı var. Şu an ben 7 tane biriktirmişim. Asıl hesaba geçeceğim. Asıl hesapta da biriktirmeye devam edeceğim arkadaşlar. 20'sini de biriktirip öyle açmaya başlayacağım. Burada tek bize Konami'nin dediği arkadaşlar Ronaldinho, Beckham ve Rijkaard. Ama benim tahminim size şimdi göstereceğim. Big time oyuncular böyle. Messi'nin bu kartı gelmez arkadaşlar. Gelse bile şu yukarıdaki gelse bile çok düşük. 94 10 buton gidilmez. Bale'ın bu kartı bence gelmez diye düşünüyorum. 105 Gareth Bale. Messi'nin bu kartı gelmez. Hani gelirse de şu en çok 105 Messi gelmesini isterim. Çünkü diğerleri düşük gördüğünüz gibi ama 104 Messi şu gelir arkadaşlar. Neymar'ın, Suarez'in kartı zaten tırt. Romario 190 gelir çünkü aynı kart arkadaşlar Romario. Romario'nun gelmesini ben bekliyorum. Onu da deneyelim. Cruyff'te ne oluyor? Ben de De La Fuente var biliyorsunuz diğer eski hesapta. Romario en üst seviye deyince 102 oluyor arkadaşlar Romario. Ben De La Fuente'yi kullanıyorum biliyorsunuz. Orada 500 coins bakalım para gelirse <laughs> para yatıracağım arkadaşlar. Orada gitmeden Cruyff almaya çalışacağım. Alamazsam 88 De La Fuente ile de 102 oluyor Romario arkadaşlar. Onun dışında Zico 190 gelir. Zico da 102 arkadaşlar oluyor. 103 oluyor hatta gizli forvette Zico. Zico'nun da gelmesini ben bekliyorum oyunda. İyi bir kart. Onun dışında Benzema'nın bu kartı gelmez. Bu kimmiş? Neymar'ın bu kartı gelmez. Messi'nin belki bu kartı gelir ama o da aynı tasarım değil. Gelirse 103 Messi gelir buradaki arkadaşlar. 103 Messi. O da De La Fuente'de 103 oluyor. Onun dışında gizli forvette o da 105 oluyor arkadaşlar. Yani gizli forvet oynatırsam eğer onu da Messi'yi 105 oynatırım arkadaşlar. Onun dışında Mbappe'nin sol açık kartı 103 arkadaşlar. Mbappe'nin sol açık kartı 103. Forvet'te 101 oluyor. Kanatlarda 100'e düşüyor. Demek ki açık eğer 4-3-3 gibi taktik oynatırsak Mbappe oynatabiliriz. Merak ediyorum. Diğer hocalarda ne oluyor? Cruyff'ta kaç olacak? Cruyff'ta 103. Spalletti'de 103. Ronaldo'da 104. Bak. Ronaldo'da 104. Hansi Flick'te 104. Beckenbauer'de 104. Fonseca'da 103 oluyor arkadaşlar. Vincent Kompany'de 104 oluyor arkadaşlar. Onun dışında Okan Buruk'ta kaç oluyor? <laughs> 103 oluyor Okan Buruk'ta. Inzaghi çok kullanan var. 104 arkadaşlar. Simone Inzaghi'de 104 oluyor. Amorim'de 104 oluyor. Demek ki tek Cruyff'te düşüyor 103'e. Onda da sorun yok diyoruz. Onun dışında Griezmann'ın bu kartı gelebilir arkadaşlar. Griezmann'ın bu kartı da iyi ama bence bakın tıklayınca değişiyor çünkü kart gelmeyebilir. Salah'ın zaten kartı yeni hesapta var ama onu kullanmayacağım. Cannavaro'yu isterim. Fabio Cannavaro'nun gelmesini isterim arkadaşlar. 102 oluyor Cannavaro stoperde. Bu da bizim için yer hesapta iyi olur. Çünkü hatırlarsanız orada Beckenbauer var. Beckenbauer'in yanında bir stoper lazım olacak bize.
Vieira, Patrick Vieira. Gelmesi isterim 13 oyuncu arasında. Vieira'da kaç oluyor? 102 oluyor arkadaşlar. Peki şeyi ikide bir değiştireceğim ama De La Fuente'de bakmak istiyorum. Çünkü yeni hoca alamazsam De La Fuente ile oynamayacağız. Oynayacağız. Evet, 102 oluyor onda da. Cruyff. Bu zaman değişmeyecek zaten 88 89. Oradan Ronaldinho. Ronaldinho'yu mutlaka istiyoruz arkadaşlar. Ronaldinho da 102 oluyor arkadaşlar. Bu kart ile Ronaldinho Gaicha. Bu kartı 102 oluyor. Kanatta 101, GF'de 99 10 numarada ama değişebilir. Maradona'nın bu kartı var bizde. Diego Armando Maradona'nın diğer kartı diğer hesapta var arkadaşlar. Asıl hesabımızda var. 103 kartı Diego Maradona'nın. Onun dışında Kimmich'in bakın bu kartı ama arkadaşlar Kimmich gördüğünüz gibi hareket ediyor. Muhtemelen bu Kimmich'in kartı gelmez. Gelirse de yani tırt güçlendirici çünkü arkadaşlar. Kvara var. Kvara'yı istemem. Ruud van Nistelrooy. Nistelrooy kaç yaşındaki kartı lan bu? 26 yaşında bakın Nistelrooy'un 102 oynuyor arkadaşlar forvette. Çok iyi. Yani şöyle bir bakınca sıçraması falan sıkı top tutması iyi. Ama bence bir forvete göre hızlanma olmaması rağmen arkadaşlar şut gücü 90 kötü. Bitiricilik 96. Şut gücünün biraz daha yüksek olmasını beklerim. Rijkaard, Frank Rijkaard zaten oyunun kapakta da gösterdiği, Konami'nin de kapakta gösterdiğim size oyunculardan biri 102 oluyor arkadaşlar. Defansif orta sahada. Stoper'de de 101 olabiliyor Rijkaard. Eto'o, Gerrard. Gerrard'ı isterim. Gerrard da gerisi iyi olur arkadaşlar. Gerrard da 100 ve ne oldu lan? Oyun bir an kafayı mı yedi? Ha, şimdi düzeldi. Gerrard da 102 oluyor arkadaşlar. Gerrard'ın tek 10 göbek dışında 10 numarada 100. Defans ortada 98'e düşüyor arkadaşlar. Onun dışında Eto'yu istemem ama Maldini'nin gelmesi isterim. Maldini'nin bu kartı da iyi arkadaşlar. Maldini de 102 oluyor. De La Fuente'ye bakmadık ama Johan Cruyff'te bu kartı 102 oluyor Maldini'nin arkadaşlar. Paolo Maldini. Bizim dörtlü defansta sol bekte oynayabildiğinden Maldini bizim için iyi. Paolo Maldini. Milan'ın efsanesi. Neymar'ın bu kartı yani tırt diyebiliriz ama 102 Neymar. Gerisi sol açıkta oynar. Mbappe'yi sağ açığa atarız. 102'de oynar. Rivaldo var. Frenkie de Jong'la Araujo'nun bu kartların geleceğini ben düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü Barcelona etkinliği gelmişti. Bir de bunlar güçlendiricili. Leao'nun şu kartı arkadaşlar. Bu kartın ben geleceğini düşünmüyorum. Çünkü o da güçlendirici gördüğünüz gibi solda. Martinelli'nin imzalı kartı, Lautaro'nun imzalı kartı, Casemiro'nun imzalı kartı. Bunların geleceğini ben düşünmüyorum. Makelele.
Makelele gelirse iyi olur. Claudio Makelele arkadaşlar. Bu da iyi bir oyuncu. Eski bir Gençler Birliği'li. İlhan Cavcav'ın keşfettiği Makelele. Real Madrid'e gitmişti oradan. Stoichkov zaten her bedava topta geliyor. Michael Owen. Michael Owen da iyi bir forvet. Michael Owen da gelirse iyi olur. Yani 20 paket vardı. Ben o kadar çok isim saydım ki istediğim arkadaşlar. Asıl hesaba gelirse biz vallahi köşedeyiz. Michael Van Basten ya da benim diğer deyişimde geçen sene çok lakap takmıştım buna. Marco Paşa. Marco Paşa'yı zaten ayrı seviyorum. 102 Marco Paşa'yı ister miyiz? İstemezsek şerefsiziz. Ve bir İtalyan efsane. Onun kim olduğunu hepimiz biliyoruz. Francesco Totti'nin bu kartı gördüğünüz gibi seviyeli göstermiyor. Rummenigge'nin bu kartın hesabı göstermiyor. Matthäus zaten diğer hesabımızda var. Asıl hesabımızda. Sneijder istemem ama Leao. Rafa Leao. Abi Rafa Leao varsa tamam. Leao gelirse 104 arkadaşlar. Sol açıkta 104. Rafael Leao. Gelirse bu kartı fena yakar can. Lautaro Martinez, Dybala, Coman, Lampard, Roberto Carlos. Tamam abi, hemen abi. Roberto Carlos. Gelirse bu da iyi olur. Sol bekte. Filippo Inzaghi var. Alphonso Davies var. Musiala var. Bunlar imzalı kartları. Kai Havertz'in <laughs> iman kartı. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu gelirse isterim. Yalan değil ama gelmez. Adriano. Benim diğer hesapta bulunan Adriano. David Beckham. Abi David Beckham'ın 21 yaşındaki kartı. Genç kartını getireceksiniz abi. Getireceksiniz oyuncuların. Martial var. David Villa istemem. Benim bu yedek hesabımda var ne iş yarıyor. Forlan. Forlan iyi oyuncu arkadaşlar. Diego Forlan'ı ister miyiz? İsteriz arkadaşlar. Yüzgen. Diego Forlan yani. Onun dışında Gvardiol. Bu Gvardiol'u istemeyen yani ölsün. Joško Gvardiol stoper çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Bu kartı gelirse Gvardiol'u da isteriz. Gavi var istemem. Rashford var istemem. Olivier Giroud, Tomori, Smalling, Pellegrini diye gidiyor. Aşağıda galiba daha efsane yok. Beckham ha, bu gerçek Beckham arkadaşlar. Konami'nin gösterdiği 101 David Beckham. Defans orta saha özelliği yok ama biliyorsunuz PES kaçtı? 19 ya da 20 arkadaşlar. Benim ilk çektiğim PES'lerde kanalda bulabilirsiniz. İlk çektiğim PES'lerde 21 olabilir. Beckham'ın defansif orta sahada daha çok yapıyordu. Ve Beckham'da benim çok güzel bir golüm vardı. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Shorts'larda da olması gerekiyor. Beckham'da çok güzel bir golüm vardı arkadaşlar. O da 101 oluyormuş şu an Cruyff'te arkadaşlar. Stoichkov var istemem. Tomiyasu var. Sağ beke olur mu olur. Sağ bekte çok ihtiyacım var. Tomiyasu kaç oluyor? 99 mu? O zaman tırt. <laughs> Mertesacker var. Eski oyunculardan Jack Wilshere var. Yani Nakamura diyecektim. Nakamura var.
Kubo yani arkadaşlar dediğim gibi çok oyuncular inşallah gelir o saydığımız oyuncular ve istediğimiz oyuncular herkese çıkar diyorum ve geliyorum. Gösterdiğim oyuncular gelebilir yani arkadaşlar kalan oyuncular olarak. 15 tane efsane oyuncu söyledi Konami. 20 tane hak var ama kaç top olacağını bilmiyoruz. 50 de olabilir, 100 de olabilir, 150 de olabilir. Konami'nin yaptığı şerefsizlikleri bilmiyoruz arkadaşlar. Yani ondan sorun çıkartabilir. Onun dışında gelen bu haftanın diğer paketlerine bakalım arkadaşlar. Onun dışında Japonya etkinliği geldi arkadaşlar. Japonya etkinliğinde de böyle 4 tane oyuncu vermişler. Tanıdık var mı diye bakarsak tanıdık yok zaten. Brezilya etkinliği. Brezilya etkinliğinde 100 oyuncu var. Vitor Roque. Bu Barcelona değil miydi lan? Bunu Barcelona aldı diye hatırlıyorum en son. Palmeiras'a gitmiş. Vitor Roque. Bu kışın transfer olmadı mı bu adam ya? Kaio Jorge. Bu da Real Madrid'deydi. Fluminense mi gitmiş? Neresi lan bu? Hangi takım bu? Cruzeiro'ya gitmiş. Allah Allah. Hugo Souza var kaleci ve Robert Arboleda bir oyuncu var. Haftanın takımında Türk gururumuz Kenan Yıldız'ımız var arkadaşlar. Inter'in yeni forması gelmiş bu arada. Onu da fark etmedim değil. Inter'le de asıl hesapta Inter hesabını oynayacağız. Yani logosuyla. Palmeiras'la River Plate'den oyuncular var. Bastoni mi? Yok. Carboni'ymiş. Aa, Bastoni sandım ya. Barreiro var ama benim gözlem burada Kenan Yıldız arkadaşlar. Asıl hesapta çıkartmaya çalışacağım Kenan'ı. Onun dışında işte dediğimiz gibi Rijkaard. Burada kötü olan arkadaşlar tıkladığımızda giremiyoruz işte. Onun da açılacak diyor oyun bize. Yani şurada bir 14 günlük bir süremiz var. Zaten İspanya etkinliğini biliyorsunuz. Onun dışında İspanya Lig etkinliğini biliyorsunuz. World Bite falan var. European var. Seçme haklarında ben oyuncu seçmeyeceğim. Süper Lig paketleri var. Onun dışında böyle diyoruz ve burada videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bugünün ikinci videosuydu. Lyon kariyeri haftaya başlamaya karar verdim. Bu hafta Olimpik Lyon kariyerine başlamayacağım Futbol Manager'da arkadaşlar. Zaten bugünün ikinci videosu 5'te. İlk video geldi. Kulüpler Dünya Kupası'nın şimdi de ikinci video olarak etkinliği size kampanyayı göstermiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Bye bye.